Sevgili seyirciler, Mehmet Bilal Bircan konuğumuz dedik. Bugün için Tera Yatırım Stratejisti Mehmet Bilal Bircan stüdyomuzdalar. Hoş geldiniz Bilal Bey.
Merhabalar, hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkürler. Sizi sormalı.
Teşekkür ederiz. Biz de iyiyiz. Bilal Bey, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın bugün önemli, bu hafta önemli bir toplantısı vardı ve faizlerde herhangi bir değişikliğe gitmedi sizin de bildiğiniz üzere. Bu sizin beklentiniz dahilinde miydi ve bundan sonra sene sonuna kadar Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın ne yönde karar almasını beklersiniz?
Açıkçası beklentimiz dahilindeydi. Ee, bir değişikliğe gitmemesini e, zaten e, daha önceki yayınlarda da ifade etmiştik. Önümüzdeki süreçte de aslında e, herhangi bir değişikliğe gitmesini beklemiyoruz. Temel sebebi de şu, hem önceki faiz kararında hem de işte e, bu hafta içerisinde açıkladığı kararda temel faktör olarak enflasyonu ön plana çıkarttığını takip ettik Merkez Bankası'nın. Yıl içerisinde de yine keza enflasyona yönelik artış seyrinin e, devam etmesi bekleniyor. Merkez Bankası'nın açıklamaları da yine bu şekildeydi. Dolayısıyla bunu baz aldığımızda önümüzdeki süreçte yılın devamında da Merkez Bankası'nda faizlerde bir değişikliğe gitmesini beklemiyoruz.
Tüm iki bin yirmi yılı için, bundan sonrası için daha doğrusu iki bin yirmi yılında bundan sonrası için faizlerde bir değişikliğe gitmesini beklemiyorsunuz.
Evet. Doğrudur.
Şöyle bir şey var, faiz artırımına bekleyenler de var açıkçası. Faiz artırımı yönünde bir karar alabilir diyenler de var. Bu, bu kamptan değilsiniz herhalde.
Mevcut durumda ağırlıklı olarak e, faizlerde bir değişikliğe gitmeyeceği ağır basıyor. Ancak önümüzdeki süreçte e, ilerleyen aylarda enflasyonda beklentilerin çok daha üzerinde bir artış gelirse veya e, diğer makroekonomik göstergelerde şu anki mevcut durumun dışında ekstrem bir seyir e, görürsek eğer, Merkez Bankası tabii ki buna yönelik faizlerde arttırma e, arttırma olasılığını gündeme alıp e, bu yönde bir aksiyon alabilir. Ancak şu anki mevcut durumdaki e, veriler üzerinden konuşursak önümüzdeki aylarda da e, yıl sonuna kadar Merkez Bankası'nın faizlerde bir değişikliğe gitmeyeceğini söyleyebiliriz.
Çok güzel. O zaman o tarafı açık bırakıyorsunuz. Diyorsunuz ki yani bir şekilde verilere dayalı aslında faiz artırımı yönünde de karar gelebilir diyorsunuz.
Tabii ki.
Bu da önemli aslında. Bu beklenti de önemli aslında. Çünkü yirmi dokuz Temmuz'da Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası faiz kararını aç-, enflasyonu, enflasyon raporunu açıklayacak ve enflasyon raporunda muhtemelen yıl sonu için enflasyon beklentisini değiştirecek
Enflasyon raporumuz var. Evet. Muhtemelen de yukarı yönlü bir revizasyon bekliyoruz.
beklentisiniz.
Tabii orada e, o kısa orta vadeli e, öngörüleri bizim için önemli olacak. Malum e, yılın üçüncü raporunu açıklayacak önümüzdeki hafta. Önceki, bir önceki Nisan'daydı, bir de Ocak ayında açıklamıştı. Nisan'da yıl sonu enflasyon beklentisini yanlış hatırlamıyorsam yedi nokta dörttü. iki bin yirmi bir yılı içinde beş nokta dört şeklinde enflasyon beklentisi yayınlamıştı Merkez Bankası'nın Nisan'daki enflasyon raporunda. E, tabii haftaya açıklayıcı e, raporda muhtemelen bu rakamları revize, yukarı yönlü revize etmiş olacak. E, nitekim hafta içerisinde aldığı faiz kararında da yaptığı vurgudan biz e, bunu çıkartabiliyoruz görece.
Tabii aslında o metni de okudunuz. Basın, basın duyurusu metnini de okudunuz.
Tabii.
Orada, oradaki çıkarımlarınız enflasyon beklentisini artıracağı yönde.
Evet.
Sizce ne yönde artırır? Yani hangi seviyeye kadar artırabilir?
Merkez Bankası yani biraz açık konuşmak gerekirse biraz muhafazakar davranıyor ve e, temkinli ve çok ılımlı artışlar e, yaptığını takip ediyoruz beklentilerinde. Muhtemelen çift haneli bir beklenti yıl sonu için e, yayınlayacağını düşünmüyorum ben açıkçası. E, ancak kendi beklentimi sorarsanız çift haneli yıl sonunda enflasyon bekliyorum.
Hı hı.
Öyle söyleyeyim.
Anlıyorum. Her şeye rağmen, tüm beklentilere rağmen yıl sonu için çift haneli bir beklenti enflasyonu da açıklamayacaktır diyorsunuz.
Evet.
Ancak bu beklentileri de aşarsa,
Mevcut durumda, yani önümüzdeki haftaki e, enflasyon raporu için söylüyorum. E, şu anki koşulları Merkez Bankası işte kendine baz alıp buna yönelik bir tahmin yapacaktır. Ancak yılın devamında Ekim ayında bir enflasyon raporu daha yayınlayacak. Belki az önce de ifade ettiğim gibi yılın devamında makroekonomik verilerde nasıl bir seyir hakim olacağını şu anda kestirmek aslında güç. Hele ki e, malum salgından dolayı piyasaların tam olarak ne yönde seyredeceği hala da belirsizliğini koruyor. Türkiye için de bu hala ne yazık ki söz konusu. Dediğim gibi önümüzdeki aylarda veya günlerde e, makroekonomik verilerde veya diğer işte ek göstergelerde ekstrem yaşanacak bir hareket. Tabii ki bu enflasyon raporunda olmasa bile dördüncü işte Ekim ayında yayınlanacak raporda belki bir ihtimal e, düşük bir olasılıkta olsa orada Merkez Bankası çift haneli bir enflasyon beklentisi yayınlayabilir ama şu anki aşamada e, iki bin yirmi yıl için en azından e, beklentisini tek hanede tutmaya devam edeceğini düşünüyorum.
evet en azından şöyle bir şansı var. Ekim ayının sonunda tekrardan enflasyon beklentisini değiştirme şansı var.
Tabii.
Gelen verilere göre değerlendirebilir onu. Ee, öte taraftan yıl sonuna baktığımızda yıl sonundaki son üç ayda aslında daha olumlu bir baz etkisi var. Temmuz ayında olumsuz bir baz etkisi var. Biraz daha enflasyon yukarı çıkabilir. Ona göre belki değerlendirecek.
Evet.
Bakalım yirmi dokuz Temmuz'da göreceğiz enflasyon raporunu açıkladığında Merkez Bankası'nın enflasyon beklentisini yıl sonu için. Ee, öte taraftan yurt dışına biraz geçelim istiyorum. Çünkü Euro dolar paritesinde bizim verdiğimiz öngörü gerçekleşmedi. Biz bir on dört seviyesinin aslında bir miktar aşağısına inebilir diyorduk. Öte yandan ben hatırlıyorum geçen sefer sizi yayınımıza konuk ettiğimizde bir on seviyelerinden bahsediyordunuz Euro dolar paritesinde. Sizin de aslında bir taraftan bir bir on olmuyor gibi bir görü-, gör-, gör-, görüşünüz vardır muhtemelen.
Bu bir on altı seviyesinin daha da aşılmasını bekler misiniz? bir on yedi, bir on sekiz gibi seviyelere gitmesini bekler misiniz?
Teknik olarak baktığımızda bir on yedi seviyesi belki test edilebilir. Ee, bir on yedi seviyesi Euro dolar paritesi için güçlü bir direnç konumunda. Bu seviyenin aşılabileceğini şu aşamada açıkçası düşünmüyorum ben. Ben hala da beklentim, evet tabii orta vadeli bir beklentiydi bu hatırlarsanız.
bir on. Tabii orta vadeli bir beklentiydi. O çok normal yani.
Aynen, yani hala Kasım'daki e, seçimleri baz alarak veya salgındaki iyileşmeyi e, baz alarak yaptığım bir öngörüydü.
Bir haftada, iki haftada.
Hala da o öngörümü koruyorum ben. bir ona yaklaşmasını yılın devamında hala da bekliyorum. E, şu son dönemde işte özellikle bu haftaki yükselişe baktığımızda bir kere sebeplerine bakmak gerekir ki hafta sonu hatırlarsanız Avrupa tarafında e, bir teşvik paketi onaylandı, yedi yüz elli milyar euroluk.
Evet, evet.
Ki teşvik paketi öncesinde zaten euro dolar paritesinde biz yukarı yönlü bir hareketlenme e, takip etmiştik ki bu da zaten piyasaların e, hafta sonu toplantısında bir karar çıkacağını önceden fiyatlamasından kaynaklanan bir hareketti.
Evet.
Devamında e, paketin onaylanmasıyla beraber euro dolar paritesinde yukarı yönlü e, hareketin hızlandığını takip ettik. Tabii tek faktör bu değil. Devamında A B D Çin tarafında gerçekleşen e, gerilim, onun dışında yine A B D tarafından gelen vaka sayılarındaki azalmama faktörü. Özellikle son birkaç gündür A B D'de salgın vakalarında yetmiş binin üzerinde günlük bir ortalama e, trend söz konusu ve bu da ister istemez A B D tarafında özellikle küresel piyasalar dolar tarafına baktığımızda dolara ciddi bir değer kaybettiriyor ki dolar endeksinden de bunu aslında e, takip edebiliyoruz ki e, doksan dört elli seviyesinin altındaydı en son baktığımda. Dolayısıyla hem dolardaki değer kaybı hem de Avrupa'da bu paketin onaylanması euro dolar paritesini yukarı yönlü taşıyan önemli faktörlerden bir tanesiydi ki bir on altı seviyesinin üstünde fiyatlandığını takip ediyoruz. Ancak önümüzdeki günlerde e, bu devam eder mi? Açıkçası dediğim gibi birincisi salgına dair e, gelecek haberler bizim için önemli olacak. Devamında e, belki piyasada A B D-Çin geriliminde olumlu gelişmeler eğer olursa şu aşamada çok e, beklenti dahilinde değil belki ama yine de bir faktör olarak değerlendirebiliriz. Yine Kasım'daki seçimleri baz alarak e, önümüzdeki günlerde belki yılın sonuna doğru tekrardan aşağı yönlü hareketler göreceğimizi düşünüyorum ben.
Bu bir on altı, bir on yedi seviyeleri çok geçici seviyeler gibi öngörüyorsunuz ve bir yirmi gibi seviyeleri tekrardan görmeyiz gibi düşünüyorsunuz.
Mevcut durumda doğrudur. E, yani şu anda bir on yedi seviyesi ilk etapta güçlü direnç olarak teknik olarak baktığımızda bu seviyenin üzerinde çok fazla kalıcılık sağlayacağını düşünmüyorum. Tabii ki e, Belirttiğim faktörlerdeki seyir önemli olacak burada. Eğer belirttiğim şekilde bir seyir söz konusu olmazsa Euro dolar paritesinde yukarı yönlü hareketler devam edebilir. Ve böyle bir durumda sizin de telaffuz ettiğiniz gibi bir yirmi seviyesi gündeme gelme olasılığı tabii ki söz konusu olacaktır.
Ancak normal şartlar içerisinde aslında izleyicilerimiz için de önemli bu. Orada ciddi bir direnç seviyesi var bir on yedide.
Evet.
Evet.
Yani e, ekonomide klasik varsayımlar vardır. E, bir, bir varsayım sunarsınız. O varsayımlar gerçekleşirse eğer zaten beklentiniz de gerçekleşir.
Hı hı.
Bu varsayımlar çerçevesinde bir on yedinin şu aşamada çok geçilebileceğini düşünmüyorum ben.
Hı.
Önümüzdeki günlerde takip ediyor olacağız.
Evet. Aynı şey pound dolar paritesi için de gerçekleşti. Orada da aslında bir şekilde bekliyorduk dolar endeksindeki gerilemeye dayalı ve İngiltere'de verilerin biraz daha iyi gelmesine dayalı bir, bir yükseliş ama bu yükseliş pound dolarda devam eder mi? Yine bir otuz seviyesini görür müyüz pound dolarda?
Şu anki aşamada e, açıkçası e, bir süredir aslında aşağı yönlü bir trend takip ediyorduk biz e, sterlin tarafında. Baktığımız zaman e, son birkaç gündür bu trendin, aşağı yönlü trendin kırıldığını söyleyebiliriz yukarı yönlü. Ve eğer teknik olarak değerlendirecek olursak görme olasılığımız var. Burada bizim için e, ilk etapta bir yirmi sekiz otuz seviyesi önemli olacaktır. bir yirmi sekiz otuz seviyesi direnç seviyesi sterlin için. Bu seviyenin geçilmesi tabii ki bir otuz bir otuz bir seviyelerini gündeme getirme olasılığı var. Tabii burada yine e, biraz gelişmelere bakmak lazım. A B D tarafında doların değer kaybetmesi söz konusu. Bu e, pound'u etkileyecek önemli faktörlerden bir tanesi. Diğer tarafta Brexit olayları var. Hala daha tam bir anlaşmaya varılmış değil ve yılın sonu yaklaşıyor neredeyse. Bunlar tabii ki sterlin üzerindeki fiyatlamalarda etki edecek önemli faktörler.
Brexit konusunda nasıl bir etki yaratabilir acaba pound dolarda?
Yani şu aşamada aslında
Ekranda çok özür diliyorum. Ek-, ekranda son dakika haberi geldi. Amerika Birleşik Devletleri, evet ben aslında yayının başına söyleyecektim sevgili seyirciler. Amerika Birleşik Devletleri'nden P M I verileri gelecekti ve elli bir nokta üç olarak açıklandı Amerika Birleşik Devletleri'nde P M I verileri. Daha önce elli iki seviyesindeydi. Çok olumsuz bir veri değil tabii ancak bir miktar aslında Temmuz'da As-, e, Haziran'a göre bir miktar daha düşüş olmuş olduğunu görüyoruz. Önemli bir veri yine de piyasalar için.
e, isterseniz P M I'lerden devam edelim veya
Olur, P M I'lerden devam edelim.
gün içerisinde sadece A B D değil Avrupa tarafından da P M I'leri takip etmiştik. Oradan da tekrardan isterseniz Brexit'e dönebiliriz. P M I'ler geldi gün içerisinde beklentilerin üzerinde geldi. Almanya bizim için önemliydi. Ee, Almanya malum en son açıklanan ellinin altındaydı ve bugün açıklanan veri ellinin üstündeydi. Bu bizim için önemliydi. Yine A B D tarafından gelen P M I'leri e, takip ettik az önce de geldiği gibi.
ellinin üstünde kalması genel olarak piyasalar açısından iyi, önemli. E, İngiltere tarafına tekrardan dönersek, İngiltere'de de yine Brexit, e, P M I verilerinin olumlu geldiğini takip ettik gün içerisinde. Buradan tekrardan İngiltere'ye gelmişken tekrar konumuza dönelim. E, Brexit konusunda şöyle, Almanya tarafında öz-, özür diliyorum, e, Merkel özellikle e, Avrupa tarafında bir açıklama yapmıştı geçenlerde. İngiltere için olumsuz bir açıklamaydı bu. Uzlaşmaya çok e, taraftar olmadığını iddia etmişti Merkel açıklamalarında. Dün de yine Avrupa tarafında yetkililerin e, benzer açıklamalar yaptığını takip ettik. İngiltere'yi suçlayıcı yönde, işte Brexit konusunda anlaşma e, konusunda çok fazla e, yanaşmadığı yönünde açıklamalarını takip ettik. Diğer taraftan İngiltere'den de yine e, benzer haberler geldi. E, işte görüşmeleri Eylül ayına erteleyelim gibisinden. Bu faktörleri baz aldığımızda aslında yıl sonunda e, Brexit konusunda bir uzlaşma sağlanmasının Avrupa Birliği ve İngiltere ekseninde bir anlaşma sağlanmasının çok e, olası olduğunu düşünmüyorum. Böyle bir gelişmenin gerçekleşmesi, yani Brexit konusunda tam olarak bir yıl sonunda beklenen anlaşmanın sağlanamaması pound tarafında değer kaybına sebep olacaktır diyebiliriz.
Aslında bu çok önemli bir bilgi çünkü pound tarafında bir yükseliş var şu anda ve Brexit anlaşması o tarafı ciddi anlamda etkileyecek ve muhtemelen uzun süre etkileyecek. Çünkü Brexit anlaşması bir süre daha görüşülecek.
Evet.
Keza iki bin yirmi bir içinde belki böyle bir beklentiniz var pound dolar tarafında.
Dediğim gibi ilk etapta şu anda Brexit'e odaklanmış durumdayız. Bir de e, yani pound dolardan bahsediyoruz. Olayın bir İngiltere ayağı var, bir de malum Amerika ayağı var. E, A B D tarafında yılın sonunda beklen, az önce Euro dolarda yaptığımız açıklamalar aynı şekilde aslında e, sterlin tarafı için de sterlin tarafını da etkileyecek önemli faktörlerden bir tanesi. A B D'de seçimlerin gerçekleşmesi veya vaka sayılarının artması nasıl ki dolara değer kazandıracaksa pound tarafında, pound dolar tarafında ciddi şekilde etkileyecek ve e, belki pound e, sterlinin yükselmesini engelleyecek önemli faktörlerden bir tanesi. Dolayısıyla yıl sonunda eğer az önce belirttiğim faktörler A B D'de işte seçimlerin gerçekleşmesi sonrası siyasi belirsizliğin ortadan kalkması, A B D tarafında yine vaka sayılarının iyileşmesi, küresel ekonomide bir iyileşmenin olması, doları değerlendirirken pound tarafında da bir değer kaybına sebep olacaktır. Böyle bir durumda da aşağı yönlü hareketler görebiliriz. Yılın devamında belki iki bin yirmi birin de ilk aylarında, belki ilk çeyreğinde diyebiliriz.
Aa, bu durum önemli. Dolar tarafında bir güçlenme bekliyorsunuz.
Hı hı.
Şöyle ki dolar endeksi biliyorsunuz uzun süredir bir düşüş halindeydi. Özellikle A B D'de açıklanan verilerle, Fed'in aldığı kararlarla, A B D'deki para politikasıyla dolar endeksinde bir düşüş vardı. Burada tekrardan bir yükseliş bekliyorsunuz.
Hı hı.
Özellikle muhtemelen seçimlerden sonra ve jeopolitik risklerin birazcık azalmasıyla belki.
Sonra.
Bu tarafta bir dolar endeksinde yükseliş beklerken dolar T L kurunda da o zaman bir yükseliş bekliyorsunuz yılın sonuna doğru.
Evet.
Hı hı.
Yani Ee,
Zaten daha önce de yedi seviyelerinden bahsetmiştiniz.
evet, şimdi e, dolar endeksi üzerinden gidersek eğer iki bin on altı seçimlerine dönelim. E, Trump'ın ilk seçildiği dönemde de e, tarihsel olarak baktığımızda Euro, e, dolar endeksinin yine doksan dört doksan beş seviyelerinde olduğunu hatırlarız. Seçim sonrasında e, ilk üç ayda yüz bir seviyelerine kadar yükselmişti. Tam rakamları şu an e, hatırlayamadım ama yüz bir yüz iki seviyelerini görmüştük biz. Bu kadar yükselmese dahi dolar endeksinde veya dolarda bir değerlenme söz konusu olacaktır. Tabii dolar T L kuruna da bunun aynı şekilde yukarı yönlü etki edecek şekilde yansıması söz konusu olacaktır. Bu tabii küresel piyasalarda doların değerlenmesi senaryosunda. Bir de Türkiye'nin dolar T L'den bahsediyorsak kendi iç dinamikleri söz konusu. Makroekonomik verileri kötü geldikçe bu tabii ki dolar T L'yi yukarı yönlü etkileyecek önemli faktörlerden bir tanesi. Veya az önce bahsettik yayının başında da enflasyon dedik. Enflasyonun yükselmesi ki hem e, Mayıs ayı hem de Haziran ayı enflasyon verisi beklentimizin çok çok üstünde gelmişti. Bunun yılın deva-, devamında da beklentimizin üstünde enflasyon verilerini takip edersek kur tarafında da yukarı yönlü hareketleri tetikleyecektir diye düşünüyorum.
Çok önemli bilgiler verdiniz yine dolar T L tarafı içinde. Aslında bir yükseliş bir şekilde beklemeye başlayacağız belki de Eylül, Ekim gibi. Altın tarafını etkileyecek mi peki? Bu altında rekor seviye görülüyor. bin dokuz yüz dolar ons başına seviye görüldü. Dolar endeksinde bir yükseliş beklerken o zaman altın tarafında bir artık düşüş başlamasını bekler misiniz?
Mevcut senaryoda yine yıl sonuna doğru belki vaka sayılarında bir azalma görürsek, işte ekonomilerdeki aslında baktığımızda veriler görece iyi geldiğini söyleyebiliriz. Küresel çapta birçok ülkede e, istihdam verileri olsun e, yavaş yavaş toparlanmaya veya ekonomilerin açılmasıyla talepte canlanmalar takip ediyoruz. Bunlardaki iyileşmenin devam etmesi yılın devamında talepteki canlanma, ekonomilerdeki iyileşmeyle beraber altında bir miktar belki talebi azaltarak, altına olan talebi azaltarak altının yukarı yönlü hareketini tersine çevirip aşağı yönlü geri çekilmeler görebiliriz. Ki az önceki belirttiğim senaryolar yine aynı şekilde altın tarafında etkileyecektir. Belirttiğim gibi e, salgındaki iyimser beklenti, yine A B D Çin tarafında e, ılımlı bir ilişkinin kurulması ki birinci faz anlaşmasını yapmışlardı yılbaşında. Belki bu söylem bitip de artık ikinci faz anlaşması söylemi başlarsa piyasaları olumlu yönde etkileyecektir ve altın tarafında da aşağı yönlü sert hareketleri tetikleyecektir diye düşünüyorum. Tabii biraz daha kısa vadeli bakarsak şu anki fiyatlamalara, özellikle yine salgına dair e, tam bir iyileşme yok. Diğer taraftan teşvik paketleri açıklanmaya devam ediyor. Özellikle A B D tarafında ve hafta sonu malum yine Avrupa tarafında açıklanmıştı. Bunlar da piyasada likiditeyi arttırırken faizleri aşağı yönünde çekerken dolayısıyla altını da yukarı yönde tetikliyor. Mevcut durumun devam etmesi altında belki bin dokuz yüz elli dolar seviyelerini gündeme getirebilir.
Ancak yılın sonuna doğru belirttiğim senaryonun gerçekleşmesi altında aşağı yönlü hareketleri de tetikleyecektir.
Aslında iki bin dolarlar, bin dokuz yüz elli dolarlar birçok analistin dile getirdiği seviyeler altın tarafında, ancak sizin verdiğiniz zaman aralığı sene sonuna doğru dediğiniz herhalde son çeyrek için buradaki yükselişin bir miktar geriye doğru gitmesini bekliyorsunuz.
Doğrudur. Yani bir de kar realizasyonu faktörü var tabii orada.
Evet.
Yani e, zaten rekor seviyesine geldi. iki bin on bir Ağustos ayındaydı en son, yanlış hatırlamıyorsam bin dokuz yüz yirmi dolar seviyelerini görmüştü. Şu anda da zaten oraya çok yakınız. Muhtemelen bunun üzerini görecektir yakın bir zamanda, belki önümüzdeki hafta içerisinde ama e, hani bir yerden sonra hiçbir şey olmasa kar realizasyonu gelme olasılığı da söz konusu. En azından bin dokuz yüz elli dolar seviyelerinde teknik olarak baktığımızda bir miktar oyalanmasını e, göz önünde bulundurmak lazım diye düşünüyorum ben.
Evet. Çok çok teşekkür ediyoruz Mehmet Bilal Bircan yanımıza değerli katkılarınızdan dolayı. Önemli bilgilerdi bunlar piyasalar açısından.
Ben teşekkür ederim.
Evet sevgili seyirciler, bu hafta için hafta kapanırkenin sonuna geldik ve hafta, baş, hafta başlarken haftaya pazartesi günü saat on birde olacak. Sizi hafta başlarken bekliyoruz saat on birde. Hoşça kalın.